Dünyanın gözleri Donald Trump'ın 20 Ocak'ta yeniden Beyaz Saray'a geri dönmesine çevrilmişken aynı zamanda Rusya-Ukrayna savaşında o cephede bundan sonra bir ay içerisinde nelerin cereyan edeceği ve nelere hazırlığın yapıldığını herkes bunu yakından izlemek üzeredir. Şimdi Donald Trump'ın daha seçilmeden önce ateşkes ve görüşmelerin başlamasını talep edeceğim demesinden sonra yapılan taktik hamleler Rusya tarafından hiçbir fayda vermedi. Yani Rusya daha fazla toprak elde etmek ve masa arkasına daha avantajlı gelmeye çalışırken batılı ülkelerde daha önce de biz bunlara dikkat çekmiştik. Burada başta ABD olmak üzere Ukrayna'ya daha fazla silah sevk etmeyi sürdürdü. Bunun da başında ABD geliyor ve bunun sonucunda Rusya'nın Birleşmiş Milletler'deki daimi temsilcisi Vyacheslav Nebenzia Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni olağanüstü toplantıya çağırdı. 20 Aralık'ta yapılacak bu toplantıda başta ABD olmak üzere batılı devletlerin Ukrayna'ya silah sevkiyatını güçlendirdiğini, artırdığını ve bunun masa arkasına gelindiğinde Ukrayna'nın elini güçlendirmeye hizmet ettiğini, o amacı taşıdığını vurgulayan bir konuşma yapacak ve bunun durdurulmasını isteyecek. Bu neye işaret ediyor? İşte masa arkasına gelme retoriği üstünlük kazanmaya başlıyor. Bu neyi gösteriyor? Biz daha önce de söyledik. Donald Trump elindeki plana göre, yani Zelenski'den sızan plana göre Trump şöyle yapacaktı. Rusya diyecekti ki ya bunu kabul ediyorsun ya Ukrayna'ya daha fazla silah veriyorum. Ukrayna'ya diyecekti ki ya bu planı kabul ediyorsun, bundan sonra destek vermiyorum. Dolayısıyla iki tarafında çıkacak bir yeni bir kapısı olmadığı için bunu kabul etmek zorundalar ve oraya doğru gidiyor. Yani daha önce de söylemiştik. Moskova'dan, Kremlin'den en üst düzeyde yapılan açıklamalar gösteriyor ki artık ortaya işte görüşmeler kelimesi, barış demeyelim de işte şimdilik Rusya işte yok, bir kesinlikle bu mevcut statükodan geri adım atmayız, Ukrayna tamamen teslim olması lazım demesine rağmen netice itibariyle durumu Amerika Birleşik Devletleri'nin tavrının belirleyeceği açık şekilde ortadadır. Bu da Orta Doğu'da, Suriye'de 53 yıllık Esed ailesinin diktatöryasının devrilmesinden sonraki gelişmelerde Rusya'nın elinin iyice zayıfladığı ve Rusya'nın 17 Aralık'ta Rusya parlamentosunun alt kanadı Duma'nın karar alarak Taliban'ı ve Heyet Tahrir Eşşam örgütlerini bu zamana kadar Rusya'da terör örgütü olarak tanınıyordu ve yasa dışıydı. Onun için yazılarda bile, gazetelerde, medyada isimler geçtiği zaman parantez içerisinde mutlaka Rusya'da yasaklanmıştır ve terör örgütü olarak tanınıyor diye geçiyordu. Bu sıfatları kaldırdı ve işbirliği yapılmasına karar verildi. Bunun da başında Rusya'nın kendi askeri üslerini, burada Lazkiye ve Tartus'taki üssünü ve Hmeymim'deki hava üssünü kurtarma girişimleri söz konusu. Şu anda Şam rejiminden verilmiş bir yanıt yok buna. Onun için Rusya da orada da çok tedirgin durumdadır. Bu çerçevede olaylar cereyan ederken Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev Rusya'dan yeniden silah almaya başlayacaklarını ifade eden bugün bir açıklama yapmıştır. Rus basından neredeyse 15-20 dakika önce düştü bu açıklama. Daha önce biliyorsunuz burada ifade etmiştik. Azerbaycan hep gurur duyardı bunu. Böbürlenerek açıklardı ki biz 2010-2015 yılları arasında Rusya'dan BDT ülkeleri arasında Rusya'dan en çok silahı Azerbaycan almıştır. Onun için de Rusya'nın BDT ülkelerindeki en sadık, en iyi müttefiki biziz. Ama savaşa gelindiğinde 27 Eylül 2020'de Azerbaycan'ın kendi topraklarını uzun süreden bu yana Ermeni işgalinde altında kalmış kendi topraklarını kurtarırken o Rus silahlarının ne derece işe yaradığını kimse göremedi. Ama işe yarayan büyük ölçüde Türkiye'nin insansız hava araçları ve bir miktarda İsrail'in insansız hava araçlarının büyük rol olduğunu herkes gördü. Onun için bu şöyle bir endişe yaratıyor. Azerbaycan'ın yeniden Rusya ile silah sanayisi alanında işbirliğini güçlendirmesi, bu Azerbaycan'ın kendi topraklarını işgalden kurtardığı dönemden önceki döneme yeniden dönülmesi gibi bir şey yaratıyor. Yani bu bir anlamda Azerbaycan'ın Rusya'dan ne derece modern silahları var ki Rusya'nın ne derece onu Ukrayna'da kullanabilir ki yine aynı konvansiyonel silahlar alınacaksa Azerbaycan ne derece işine yarayacaktır? Bu daha önce de söyleniyordu. Bir nevi Azerbaycan'ın Rusya'ya maddi destekte bulunması anlamını taşıyan bir olgudur, bir şey olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla bu ilişkiler giderek pekişirken Rusya ile Azerbaycan arasında bakalım nereye götürecektir ve Ermenistan da artık biliyorsunuz Nikol Paşinyan ve diğer yöneticiler efendim Azerbaycan'ın bu tavırları karşısında, aldığı bu tutumlar karşısında o zaman biz de barış anlaşması imzalamaya kabul etmiyoruz veyahut da hazır değiliz diye açıklamalar yapılıyor. Bunun Kafkasya'da gerilimi ne derecede yükselteceğini ve Azerbaycan'ın kazandığı zaferin, yani 8 Kasım 2020'de kazandığı zaferin barış anlaşması imzalanmadan, yani o zafer pekiştirilmeden, anlaşmayla pekiştirilmeden, anlaşmayla sabitlenmeden ne derecede önemi olacağı göreceğiz. Dolayısıyla bu Rusya'nın Barış Anlaşması'nı imzalamaması Rusya'nın Güney Kafkasya'da etkisini sürmesi anlamını taşıyacaktır. Bu çerçevede Gürcistan'da cereyan eden olaylar biliyorsunuz 14 Kasım'da bir futbolcu Gürcistan Cumhurbaşkanı seçildi. Daha önce Tiflis Belediye Başkanı da futbolcu seçilmişti. Bu Gürcü milyarder yönetiyor Gürcistan'ı tamamen, Bidzina Ivanishvili. Onu 2012 yılında Saakaşvili'nin Cumhurbaşkanlığı döneminin sona ermesine çok az kala Rusya, Moskova onu gönderdi Gürcistan'a. Geldi Gürcüarzusu Partisi'ni kurdu. Parlamenter sisteme geçildi o zaman ve Gürcüarzusu Partisi birinci çıktı. O günden bugüne de Gürcistan'ı yönetiyor. Şimdi 14 Aralık'ta parlamentoda, daha doğrusu parlamento dışından gelme de Seçiciler Konseyi vardı. O Kavelaşvili futbolcu, eski futbolcu Cumhurbaşkanı seçti. Fakat Gürcistan'ın 29 Aralık'a kadar koltuğunda oturma hakkı olan mevcut Cumhurbaşkanı Salome Zurabişvili koltuğu terk etmeyeceğini, bunun sebebinin ise 26 Ekim'de Gürcistan'da hiçbir seçim yapılmadığını, hiçbir parlamentonun oluşmadığını, onun için de hükümetin de yasa dışı olduğunu iddia ediyor ve sonuna kadar direneceğini belirtiyor. Bu nedir? Bu Batı ile Gürcistan, Rusya arasında özellikle savaşın Gürcistan sahasında tamamen açık bir alana geçmesi demektir. Gürcistan Avrupabirliği ile ilişkileri 2028 yılına kadar Görüşmeleri, üyelik müzakereleri görüşmelerini dondurduğunu açıklamıştır. Aynı zamanda Avrupabirliği ondan daha önce karar alarak dondurduğunu açıklamıştı. ABD'den bazen yaptırımlar geliyor, listeler açıklanıyor. Bu süreç büyük ihtimalle Rusya-Ukrayna savaşının kaderine bağlı olacaktır. Bittikten sonra orada görüşmeler başlarsa eğer, o zaman Gürcistan-Batı ilişkilerinde hangi yöne evrileceği daha açık şekilde ortaya çıkacaktır.